Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün Agartia 2'yi sizlere tanıtmak için geldim. Hoş geldiniz öncelikle. Oyuna ilk başlarken arkadaşlar şunlardan başlıyorsunuz. Kraliyet zehir, kraliyet 50 üstü, kask, kalkan, şahin kalkanı, cennetin gözü, şunlarla başlıyorsunuz oyuna ilk başlarken. Gördüğünüz gibi oyuna ilk başlarken bunlarla başlıyorsunuz. Devam ediyoruz şimdi server'ı sizlere tanıtmaya. Server'a geldiğiniz gibi arkadaşlar direkt pazarları görebilirsiniz. Server bir yıldan beri açık. Server bir yıldan beri açık. Bilginiz olsun arkadaşlar. Allah'ın izniyle bu server inşallah dolar, bol bol kazanırlar, bol bol üyeler dolur, dolar. Serverımız böyle. Server'ın kasılması çok kolaydır. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bir dakika bekletiyorum sizleri. Askerler burada arkadaşlar. Bedensel, zihinsel savaşçı. Görüyorsunuz arkadaşlarım. Herhalde burada biri var. Bilmiyorum kim. Görmedim. Bakıyoruz. <clears throat> Devam ediyoruz. Isınlanmalar, Zombi Adası, Buz Diyarı, Boba Krallığı, Metin Dağı, Gizem Adası, Kral Yengeç. Gizem Adası'na girdiğiniz gibi zaten levelim yetmediği için giremiyorum şu an. 250 level olduğunuz zaman girebilirsiniz. Serverımız bu şekildedir. Hemen geliyorum. Geldim arkadaşlar. Nesne Market'e geldiğiniz zaman silahlar, zehir 10 ejder parası. Burada ipek kuyruğu, büyülü kılıç, pala, şunlar hep ücretsiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şunlar hep ücretsiz. Zırhlara bakalım. Zırhların tamamıyla hepsi ücretsizdir arkadaşlar. Server'a geldiğiniz zaman bakabilirsiniz. Ondan sonra ne göstereyim size ben daha? Arkadaşlar geldim geri. Şimdi size efsun atmayı gösteriyorum. Efsun atmak çok kolay. Tekte atıyorsunuz zaten gördüğünüz gibi. Burada direkt her şey var. Saniyesinde geliyor. Çağını, çeviklik, güç. Bunlar geliyor. Bunları giyelim. Rastgele sonra da direkt bir efsun basalım. Bunu da girelim. Bunu da giyelim. Level atlamayı göstereceğim size de arkadaşlar ondan. Bunu da giy.
Tamam. Bu da böyle kalsın. Şuradan hemen Şahin kalkanın hepsini attık mı? Atmamışız. Bunu da atalım. Görün arkadaşlar. Server kolay. Sıkıntı yapmıyor. İtemler olsun, dönüşümler olsun. İtemler, efsunlar kolay geliyor arkadaşlar. Bakabilirsiniz. Şimdi zehrimize de attık sanırım. 2 atalım. 26 saldırı. Beceri değeri düşük. Şimdi hemen bir yükseltelim. 11 9 6 3. Evet arkadaşlar geldim. Geldim arkadaşlarım. Evet hemen şuradan ısınlanma yüzüğünü alalım. Satıcıdan. Hemen ısınıp geliyorum. Evet geldim arkadaşlar. Level atlaması dediğim gibi burada çok kolay serverda. Bilginiz olsun arkadaşlar. Serverda çok kolay level atlaması. Farkındaysanız zaten görüyorsunuz. Portlarımızı açalım. Kusura bakmayın, ekran donuyor. Yoğun olduğu için şu an burası. Gördüğünüz gibi arkadaşlar level atlaması kolay. Görün arkadaşlar. 98, 99, 100 olduk zaten sanırsam. Beraber bakıyoruz arkadaşlarım. Yang dediğim gibi Yang para hepsi yüksek mevlada geliyor. Skill'ler mikiller her şey yüksek geliyor. Bakabilirsiniz arkadaşlar. 100, 103 level oldum şimdi de. Devam edelim arkadaşlar bu şekilde. Server'ı çok kolaydır arkadaşlar. Level atlaması olsun, osu olsun, busu olsun çok kolaydır arkadaşlar benim. Kendinize görebiliyorsunuz zaten. Bakabilirsiniz. Tıkır tıkır çıkıyor. Yüksek yükseliyor bakın. 119, 120. Görün arkadaşlar benim. <clears throat> Levelim düşük olduğu için örümceği kesemiyorum arkadaşlar. Buradan direkt hemen köye sınırım. Hemen geliyor. Serverda pazar sistemi mevcuttur. Otomatik pazar, dış pazar hepsi mevcuttur. Çevrim dışı pazar, Efsun potu, Van paneli, ısınlanma tablosu, patron zindan bilgisi, hava durumu, serverda hepsi mevcuttur arkadaşlar. Server böyle bu şekilde. Level atlaması dediğim gibi kolay.
Ya sabır. Bir dakika arkadaşlar. Çarım boş olduğundan dolayı yatıyorum şu an. Bilginiz olsun arkadaşlar. Atı çağıralım. Şimdi sizlerle zombi adasına geçelim arkadaşlar. Işından zombi adası. Zombi adasına geldiğimiz zaman Lucifer'lar hemencik gidiyor. Bakın arkadaşlar. Yani levelim düşük olduğundan dolayı herhalde kaynaklanıyor bunlar. Dediğim gibi server'a basarken Z ile basıyorsunuz. Bunlar zaten otomatik olarak geliyor. Server üstünüzde giyinmiş şekilde. Bakabilirsiniz arkadaşlar. Bakın server zaten dediğim gibi saniyesinde hemen zaten 2 dakika içinde 130 oldunuz arkadaşlar. 2 dakika içinde 130 oldunuz. Zom panelimiz mevcut serverda. Zom panelimiz aktiftir. Sanırım bu boş olduğundan dolayı kaynaklanıyor herhalde. Görün arkadaşlarım. Yani 130'a kadar, 160'a kadar örümcek zindanında çok rahat şekilde kasılabilirsiniz arkadaşlar. Ondan sonra buraya gelip burada güzelce kasılabilirsiniz. 161'den sonra. Gördüğünüz gibi. Server kolaydır. Mon sistemi mevcut serverda. Hemen geliyorum. Ha, kayıt duruyor. Evet arkadaşlar, geldim. Server bu şekilde. Kırmızı tüyü. Görüyorsunuz arkadaşlar. Dönüşümleri göstereceğim de dönüşüm malzemem olmadığı için dönüşümleri gösteremiyorum sizlere. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bir dahaki bölümde de dönüşümlerini göstereceğiz sizlere. Nasıl olduğuna bakıp görebilirsiniz. Teşekkür ederim şimdiden sizlere arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmazsınız. Sevinirim. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.